Bugün size COVID-19 salgınının nasıl tamamen bitirilebileceğini ve bunun için ne yapılması gerektiğini, kaç para gerektiğini, bu parayı nereden bulabileceğimizi bunları size tek tek anlatacağım. Bunu tabii iki şapkamla yapıyorum. Bir, kendi mesleki şapkamla bütün yaşamını halk sağlığına adamış bir hekim olarak bu hekimliğin içerisinde hukuk boyutu var, bu hekimliğin içerisinde epidemiyoloji boyutu var, bu hekimliğin içerisinde sağlık ekonomisi boyutu var, uluslararası sağlık boyutu var, Birleşmiş Milletler boyutu var. Bu benim hekimlik şapkamın altındaki müktesebat. İkincisi ise ben bildiğiniz gibi veya çoğunuzun bildiği gibi partisiz bir cumhurbaşkanı adayı. Yani Türkiye'yi yönetmeye aday, Türkiye'yi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında kanatlandırmaya aday bir kardeşimiz. Şimdi yapacağım konuşma bu iki şapkamı birlikte kullanarak yapacağım bir konuşma. Sevgili dostlar, bu salgın çıktığından beri, Covid-19 çıktığından beri ben 14 Mart 2020 tarihinden başlayarak düşüncelerimi en küçük bir sansüre uğratmadan açık, net, herkesin anlayabileceği şekilde anlattım. Bu süreç içerisinde söylediğim her şey ama her şey doğru çıktı. Türkiye'de vaka sayıları 7 bindi toplam. İtalya'da 90 bin, Avrupa'da yüz binlerce, Amerika'da yüz binlerce. Ben o gün dedim ki 27 Mart haftası çok kritik bir haftadır. Eğer biz bu haftada evde kal, sürveyans, test yapmaz isek bu gidişle Türkiye Avrupa şampiyonu olur. Sonra da dünyada finale oynar demiştim. Aynen dediğim gibi oldu ve ben bunu söylediğimde Türkiye'deki vaka sayıları son derece düşüktü. YKS'yi yapmayın, patlama olur dedi. Haziran ayında bu iş bitti dediler. Ağustos'ta vaka kalmaz dediler. Ben aynı Haziran ayında, hayır Kasım ayında Türkiye'de hastanelerde yatak kalmayacak dedim. Aynı dediğim gibi oldu. BioNTech aşısı alın, öbür aşıyla koruyuculuk çok sınırlı olur dedim. Israrla yanlış yapıldı. Şu anda hastanelerimiz aşı yapıldığı halde hastanede yatan, entübe, yoğun bakımda bulunan insanlarla dolu ve can kaybediyoruz. Neden bunları söylüyorum? Söylediğim birçok başka şey var. Hiçbir tanesinde yanılmadım. Bu videoyu izleyecek olan insanlar benim birazdan söyleyeceklerimi, bu adam bir yıldan fazladır canını parçalıyor, söylediği her şey de doğru çıkıyor, bari şimdi söylediklerini bir can kulağıyla dinleyelim desin diye. Kim karar verecek? Kim? Cumhurbaşkanı. Kim? Sağlık Bakanı. Kim? Bilim Kurulu. Lütfen bu dediklerimi dikkatle dinleyin, samimiyetle dinleyin. Ha, sonunda da deyin ki biz katılmıyoruz kardeşim, bu doğru değil, bunun doğrusu şöyledir deyin. Sizin doğrunuzu da bizler dinleyelim. Geçen sene, önce işin ekonomik kısmından başlayalım. Hükümet diyor ki geçen yıl için Türkiye'nin diyor gayri safi milli hasılası 800 milyar dolar. Peki Türkiye'nin nüfus büyümesi, ekonomik ihtiyaçları, işsizlik, bütün bunlara bakıldığında olması gereken en düşük büyüme hızı %4 olması gerekiyor.
Ama hükümet bunu ancak %1,8 olarak gerçekleştirdiğini söyledi. O da eğer doğruysa, doğru olduğunu varsayıyorum. Yani ideal olan %4 ile gerçekleşen %1,8 arasında %2,2'lik bir fark var. Bu da 800 milyar dolar içerisinde 17 küsur milyar dolar yapar. Demek ki sadece ve sadece, sadece ve sadece gayri safi milli hasılanın büyümemesinden kaynaklanan 17 milyar dolar. Bunun yanında işsizlik sayısı rekor düzeye çıktı. Rekor düzeye çıktı. Tarihimizin en yüksek düzeylerine çıktı. Bunun bir ekonomik karşılığı olmadı mı o insanların yaşamlarında, yaşam kalitelerinde, yediklerinde, içtiklerinde, iş gücü kayıplarından dolayı kaynaklanan ekonomik kayıplarında? Milyonlarca öğrenci yılı kaybettik. Bunun Türkiye'ye bir ekonomik etkisi olmadı mı? Türkiye'de çok fazla sayıda can kaybı oldu. Bu can kayıplarının bir ekonomik karşılığı, bir cost benefit analiz karşılığı yok mu? İşte sevgili dostlar, 17 milyarın yanına eğer bu salgının yönetilememesinin diğer maliyetlerini koyarsak en az ama en az 200 milyar dolar daha yapar. Türkiye geçen yıl 217 milyar doları bu hastalıktan dolayı ekonomik olarak kaybetti. İşin ölümlerini, can kayıplarını, ailelerin ocaklarına düşen ateşleri filan hesaba katmıyoruz. Ekonomik olarak söylüyoruz. Peki hükümet ne yaptı? Buna karşı ne yaptı? Bankalara, özellikle kamu bankalarına kredi musluklarını açtırdı ve insanların borçlarını ertelemelerini ve daha çok borç altına girmesini sağladı. Acaba bu yaptıkları uygulama Türkiye'de reel sektöre, örneğin endüstriye bir fayda sağladı mı? Hayır. Tarıma bir fayda sağladı mı? Hayır. Hizmetlere bir fayda sağladı mı? Hayır. Kime fayda sağladı? Finans sektörüne fayda sağladı. Finans sektörünün büyümesine, kar etmesine katkıda bulundu. Hani hep karşı oldukları faiz var ya, faizcileri zengin ettiler. Ekonomiyi yönetemediler. Hastalığı da yönetemediler. Sonra ortaya bir de şimdi 128 milyar dolara ne oldu diye bir soru düştü. Ben burada bir popülizm yapmayacağım. O konu üzerine gitmeyeceğim. Ama birazdan anlatacağım önerilerimde anlatacaklarımın ne olduğunun kavranması açısından bazı mukayeseler yapacağım. Orada da kullanacağım. Bakın sevgili dostlar, eğer Türkiye'de biz 40 yaşın üzerindeki insanlarımızı, tabii bunun yanında 40 yaşın altında olup da işte belirli hastalıkları, belirli sağlık koşulları olanları da katmak lazım. 40 milyon insanımızı nitelikli bir şekilde aşılarsak Türkiye'de hastalığın kökünü kazırız. Peki hocam bu cümle ne demek? Nitelikli şekilde aşılamak ne demek? Bir, nitelikli aşıyla aşılamak demek. BioNTech nokta. Başka hiç onun tartışmasına girmem. Onu isterseniz ayrıca soru cevap kısmında tartışırız. BioNTech nokta. Sinovac, Minovac değil. Ne idüğü belirsiz, koruyup korumadığı bilinmeyen, hatta korumadığı Çin'in Hastalıklardan Korunma İdaresi Başkanı tarafından açık bir şekilde bundan birkaç gün önce deklare edilmiş bir aşı değil. %98 farmakovijilans bilgilerine göre, bilimsel bilgi, araştırma bilgisi %94, sahadan gelen farmakovijilans bilgisi %98 olan ve iki Türk Soylu kardeşimizin geliştirdiği BioNTech aşısı ile aşılanacak. Hocam kaç doz aşılanacak? Şimdi bugün 2 doz deniliyor. Ama ikinci dozdan sonra biz BioNTech'in ne kadar süreyle koruyucu olacağıyla ilgili elimizde net bir veri yok. Çünkü o kadar süre geçmedi. Ha, çok kuvvetli bir aşı, çok kuvvetli bir immünolojik yani bağışıklık sistemi reaksiyonu geliştiriyor, tamam. Ama süresi ne kadar olacağı bilmiyoruz. Şimdi ben burada dünyanın en karamsar hekimi olarak davranıp, en tedbirli hekim olarak davranıp 4 doz diyorum. Dünyada 5. doz lazımdır diyecek birisi çıkamaz. Birçok insan hocam 2 doz yeter der. Bazıları hadi 3 doz olsun der. Ben 4 doz diyorum. Ne zamana kadar? 2024 yılının Haziran ayına kadar. Biliyorsunuz ki ben bundan 6-7 ay önce bu salgın ne zaman biter dediklerimde 2024'ün Haziran sonu gibi biter demiştim. Onu neden dediğimi yine yayın bittikten sonra sorular kısmında açıklayabilirim. Daha önceki yayınlarımda da açıkladım. Burada videolar arasında bulabilirsiniz. Demek ki benim 2024 yılının Haziran ayının 30'una kadar 40 milyon insanımı 4 doz BioNTech aşısıyla aşılamam lazım. Farklı düşünen insanlar, Sayın Sağlık Bakanı, Sayın Bilim Kurulu üyeleri, bu işten anladığını düşünenler şunu diyebilirler. Hayır efendim 40 milyon rakamı yanlış. Tamam, siz doğrusunu söyleyin. 35 milyonsa 35 diyelim, 55 ise 55. Siz neyi söylerseniz onu kabul ediyorum. Ama benim yaptığım hesapla 40 milyon. Hocam 4 doz yeterli değil. Tamam siz 5 doz yapın. Hocam 1 doz yeterli. Tamam siz 1 doz yapın. Şimdi ben size bir düşünce metodolojisi, bir formül, bir sistem öneriyorum. Bu sistemin içindeki sayıları, değişkenleri siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şu anda ben neyi önerdim? 40 milyon insana 4 dozdan toplam 160 milyon doz BioNTech aşısının yapılması gerektiğini söylüyorum. Hocam bu aşılara para lazım. Evet. Ben bol keseden bir doz aşıya 15 dolar diye size bir rakam veriyorum. Şunu biliyorum ki BioNTech Türkiye'ye ilk aşı önerisinde bulunduğunda rakamlar bunların çok daha altındaydı. Ama şu anda piyasa bedeli bu. Ha siz efendim 15'e vermezler diyorsanız 30 deyin. Aa biz 1 dolar alırız diyorsanız 1 dolar deyin. Dediğim gibi boşlukları, benim önerdiğim sayıları, değişkenleri istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben 15 dolar diyorum. Şimdi 15 dolar olarak hesap ettiğim zaman 160 milyon doz 2,4 milyar dolar yapar. Demek ki bu işin aşı ihtiyacı 2,4 milyar dolarmış. Şöyle keşke kenarda dursun. Hocam peki bu aşıları, özellikle birinci doz çok önemli burada işe başlamak için. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şu anda hastalık bulaşıcılığı çok artmış bir varyant, farklı bir virüsün değişikliği sonucunda bulaşıcılığı çok artmış bir varyant var. O nedenle 28 gün ülkeyi kapatacağız. 28 gün. Ha, ülkeyi kapatacağız derken bunun da altını burada şimdi anlatmama gerek yok. Hangiler elzem sektörlerdir, işte hastaneler açık olacak, efendim ne bileyim işte ekmek, gıda vesaire, onların teferruatına girmiyorum. Makul bir şekilde ülkeyi 28 gün kapatacağız. Hocam 40 milyon insanın 28 gün kapanmasında, yani herkes kapanacak da 40 milyon da aşı olacak bu kapanma sırasında. Nasıl geçinecek bu insanlar? Ben 40 milyon insanımızın 20 milyonunun yoksul olduğunu varsayıyorum. Yoksulluk sınırının altında olduğunu varsayıyorum. Ve diyorum ki bu insanlarımız ortalama 4 kişilik bir hane halkı büyüklüğüne sahiplerse bu 5 milyon hane yapar. 5 milyon hane yapar. Neden? 40 milyonun yarısı fakir, 20 milyon. Bunlar da 4 kişilik hanelerde yaşıyorlarsa 5 milyon hane yapar. Ve diyorum ki bu 5 milyon hanenin her birisine ben o 28 gün için 5000 Türk lirası destek veriyorum. Hocam niye veriyorsunuz? Ev kirasını ödesin diye, market alışverişini yapsın diye, elektriğini, doğalgazını, suyunu ödesin diye, ufak tefek çoluğunun çocuğun ihtiyaçlarını karşılasın diye, ilk defa benim ülkemde devlet varmış desin diye. İlk defa diyecek bunu. Allah razı olsun diyecek. 5000 lira her haneye, 4 kişilik ev. Peki bu ne kadar tutar? 5000 liradan 5 milyon hane halkı 25 milyar Türk lirası, yani 3 milyar dolar civarında bir para tutar. Demek ki 2,4 milyar dolar aşı, 3 milyar da geçinme yardımı. 28 gün kapatmamızdaki zararı görecek olan 20 milyon efendime söyleyeyim insana gelecek. Peki hocam 28 günde 40 milyon doz aşı yapabilir misiniz? Bakalım yapabiliyor muyuz? Türkiye'deki hemşire sayısı 200 bin civarındadır. Bunun %10'un izinli olduğunu, hamile olduğunu, işte babasına baktığını vesaire vesaire sebeplerle bu hizmette yer alamayacağını varsayalım. Geriye kaldı 180 bin hemşiremiz. Bu 180 bin hemşiremizi 3'e ayırıyoruz. 60'ar bin. Bunlar 3 güne bir sahaya çıkıyorlar aşı yapmaya. Diyoruz ki hemşirelerimize, sizden günde 30 aşı ortalama yapmanızı istiyoruz. 30 aşı düşük bir aşı sayısıdır. Gittiğiniz evde eğer ateşi olan, öksüren, Covid belirtisi olan var ise onlardan da örnek alacaksınız. PCR testi için örnek alacaksınız. Bir hemşirenin günde 30 kişiye aşı yapacak şekilde bir program yapması makul, uygulanabilir bir şey midir? Evet. Çünkü ben bunu 23 yaşımdan beri Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde bizatihi planlamış, yapmış, kapı kapı dolaşmış bir hekim olarak çok iyi bilirim. Derseniz ki efendim bir hemşire günde 50 tane yapsın, olur, hesabınızı ona göre yapın. Veya derseniz ki hayır, hemşire günde 20 tane yapsın, olur, hesabınızı ona göre yapın. Benim dediğim her sayıyı değiştirebilirsiniz. Peki hocam 60 bin hemşire günde 30 aşı yapacak. Günde 1 milyon 800 bin doz aşı yapacağız. 40 milyonu bölün 1 milyon 800 bine. 22 günde ben bu işi bitiriyorum. Aa hocam bizim arabanın tekeri patladı. Tamam 23 gün olsun. Hocam bizimkiler amuda kalktı. 24 gün olsun. Hocam çamura battı, yan yattı. 25, 26, 27, 28 olsun kardeşim. Siz kaç gün diyorsanız o kadar olsun. Ama ortada bir 4 işlem var. Basit ilkokul 3. sınıf seviyesinde bir 4 işlemle götürüyorum işi bakın şimdiye kadar. İlkokul 4 bilgisi henüz gerekmedi. İlkokul 3'ten gidiyoruz. Demek ki 28 günde Benim her gün 60 bin hemşiremi 3 günde bir tekrarlayarak aynı hemşireler. 28 günde ben 40 milyon doz aşımı rahat rahat bir elim yağda bir elim balda yaparım. Hocam hemşireler yapmazlar. Yaparlar. Çok özverili arkadaşlarımızdır. Ve ben bu arkadaşlarımıza bu özverilerinden dolayı her birine, bakın ücret demiyorum, mükafat demiyorum, şerefiye, honorarium. Eski Roma'da servitas honores var. Hekime para verilmez, honorarium verilir. Hakime para ücret verilmez, honorarium verilir. Şerefiyedir. Onun için ben de hemşire kardeşlerime honorarium takdim edeceğim. Ne kadar? 5 bin. 200 binine birden. Ne yapar? 1 milyar. Bu kaç dolar yapar? 120 milyar dolar. Demek ki benim aşısıyla, dünyanın en iyi aşısından adam başı 4 doz. Fakirlerime o bir ay için 5 bin lira vererek, hemşiremin her birine 5 bin lira vererek bu kampanyayı yapmamın bedeli 5.6 milyar dolar. Hocam bu 5.6 milyar dolar ne demek? Ben 2000 lirayı 3000 lirayı zar zor anlıyorum. Elimde benim o kadar para geçiyor. Ben asgari ücretle geçiniyorum. Ben 3000 lirayı yan yana görmüş adam değilim ki sen bana 5.6 milyar dolardan bahsediyorsun. Kıyaslamalar için söyleyeyim. 5.6 milyar dolar. Şu hani nerede olduğu sorulan bir 128 milyar dolar var ya. 128 milyar doların sadece %4.3'ü Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan paranın orada olduğunu söylüyor. Kasada olduğunu söylüyor. Evet, ben de inanıyorum onlara. İşte o kasadaki paranın %4.3'ünü halk için harcarlarsa fakire destek, dünyanın en kaliteli aşısı, aşılama, hemşirelere 5.000 lira honoraryumla beraber o paranın %4.3'üne Türkiye bu hastalığı kökünden bitirir sevgili dostlar. Allah Allah hocam ya. Hakikaten mi? Hakikaten. Hocam ya o para yoksa? O zaman şöyle söyleyeyim. Hükümetin 2021 yılı için öngördüğü bütçenin sadece %3'ü 6 milyar dolar yapar. 6 milyar dolar sadece %3'ü. Demek ki senin planladığın bütçede sağdan soldan %3 tasarruf etsen Türkiye'de Covid'i kökünden çözersin kardeşim. Allah Allah hocam olur. Tabii olur. Mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın kıymetli popolarını koydukları altın kaplı oturaklı uçağı var ya. Bu uçağın tanesi 400 milyon lira. 10 tane uçak 4 milyar lira. Yani 12 tane uçak 5 milyar. 12-13 uçak parasına biz Türkiye'de Covid'i yok ediyoruz. Hocam etme ya, öyle mi? Evet. Benim başından beri hep karşı çıktığım, bunlar kara deliktir dediğim şehir hastanelerine biz yılda 5.8 milyar dolar ödüyoruz. Bir kara deliği kapat, halkı tamamen Covid'den kurtar. Hocam ya emin misin? Çok eminim. Çok eminim. Ha, Rakamları saydım. Benim öngörülerimde, benim varsayımlarımda bir hata varsa siz arzu ettiğiniz şekilde o sayıları değiştirin. Ama sağdan sola da saysan, soldan sağa da saysan değişmez. Sonra ben hemşireme niye dolar vereyim? Yoksa Merkez Bankası'nın matbaa makinesi mi olsun? Ben vatandaşıma niye dolar vereyim? TL veririm. Dolar bana sadece aşı alırken lazım olur. Yani arkadaşlar, hükümetin şuna cevap vermesi lazım. Ben bu hastalığı 5.6 milyar dolara, hadi 6 milyar dolar yuvarlak diyelim, dolara kökünden bitirip önümüzdeki dönemde öngörülen yüz binlerce ölümü engelleyecek miyim? Okullarımı, üniversitelerimi açacak mıyım? Ülkemi turizme açacak mıyım? Kafelerimi, restoranlarımı açacak mıyım? Yoksa insanları bu korku imparatorluğu içerisinde her gün resmi 300, gerçek olarak 1000 kişiyi gömerek panik ve korku içerisinde umutsuz ve çaresiz bir şekilde bir işkenceye tabi tutmaya devam edeceğim. Bu hükümetin kararı. Hükümetin kararı. Şimdi benim bu söylediklerimin sonucunda hükümet bana derse ki ya hocam bizi kötü sıkıştırıyorsun. Dediğin doğru. Bu iş 6 milyar dolara biter. Ama hocam hiç kalmadı. 128'de gitti. Bütçeye yazdık ama bütçede de para kalmadı. Matbaada para batacak. Mürekkep kalmadı hocam. Aa canım Recep'im benim. Senin derdin bu olsun. Ben onu da çözerim. Onu da çözerim canım benim. Bak güzel kardeşim. Sayıyorum. Covid'le mücadelede benim Türkiye Cumhuriyeti olarak kredi alabileceğim kuruluşlar. 1. Dünya Bankası. 2. MIGA. Dünya Bankası'nın kredi kurumu. Yalnız en son kontrol ettiğimde Türkiye limitleri doluydu. Türkiye orayı tamamen kurutmuş. 3. İslam Kalkınma Bankası. 4. ISEC, yani İslam Kalkınma Bankası'nın garanti kurumu. 5. Asya Altyapı Kalkınma Bankası. 6. IMF, International Monetary Fund. 7. EBRD, European Bank of Reconstruction and Development, Avrupa Kalkınma Bankası. Hangisinden istersen kredi alırız. Paçal da yapabiliriz. Birinden de alabiliriz. Hocam ya şimdi kredi al filan. Abi o zaman tahvil çıkaralım. Bakın sizin 2047 vadeli çıkartmış olduğunuz devlet bonoları bugün %7 civarında işlem görüyor. Bu bonoyu çıkarttığın 2017 yılındaki ihraç ettiğindeki faiz %5,75. %5,75. Ülkeyi kötü yönettiğiniz için %25'e varan, 30'a varan maliyet artışları var dolar üzerinden. Niye? Ekonomiyi yönetmeyi bilmiyorsunuz. Ülkeyi yönetmeyi bilmiyorsunuz. Ondan. Her neyse. Onu da çıkaramadınız. Bakın ben size söyleyeyim. Ben görüşmelerimi yaptım. Size 0,25 commitment fee ödeyerek çeşitli uluslararası kaynaklardan LIBOR'u da %1,82'ye sabitleyerek ve yaklaşık 2,61 sabit faizle 5 yıl ödemesiz, 30 yıl geri ödemeli kredi alabilirim. Ve ben bu krediyi aldığımda, borcu ödemeye başladığımda daha doğrusu, Recep Tayyip Erdoğan artık başkan değil. Yani onun başkanlığı döneminde ben kendisinden zırnık kuruş istemiyorum. Çünkü altın kaplı klozetli uçakları alan, itibardan tasarruf olmaz diyen, her gördüğü yere saray yaptıran, her gördüğü yere hısımına, akrabasına, yakınlarına ihale verip köprü yaptıran, otoyol yaptıran, Türkiye'nin zenginliğini anlata anlata bitiremeyen, önce aya gidip sonra patates soğan satan Cumhurbaşkanı eğer ben halka zırnık vermem diyorsa, aha paranın hepsini ben buluyorum kardeşim ve ödemesini de bir sonraki Cumhurbaşkanımız olarak ben taahhüt ediyorum. Mustafa Kemal Atatürk nasıl ki Osmanlı İmparatorluğu'nun borçlarını, duyunum, son kuruşuna, delikli kuruşuna kadar ödemişse, ben de Recep Tayyip Erdoğan'ın ve AKP'nin bu millete yazdığı faturayı bu bahsettiğim Covid'i sıfırlama projesinin kredisi dahil olmak üzere son kuruşuna kadar ödeyeceğim. Bunu ödemek çok kolay. Neden çok kolay biliyor musunuz? Çünkü eğer Türkiye'yi soymazsanız, Türkiye çok zengin bir ülke. Çok zengin bir ülke. Türkiye bugünkü gayri safi milli hasılasının 5 katına, bakın 5 katına 10 yılda ulaşacak bir ülke. Yeter ki çalmayın. Yeter ki insanların hakkını ve emeklerini verin. Yapılacak şey çok basit. Şimdi benim bu getirdiğim önerilere dediğim gibi insanlar farklı yaklaşımlarda bulunabilirler. Aşılanacak insan sayısı öyle değildir, bu kadardır deyin. Efendime söyleyeyim, aşının fiyatı o kadar değildir, bu kadardır deyin. Hemşireye onu vermeyiz, bunu veririz deyin. Fakir insanlara şunu vermeyiz, bunu veririz deyin. Ne istiyorsanız yapın kardeşim. Bu iş çok basit bir şekilde çözülür. Hemşire sayım da yeterli, gün sayım da yeterli, insan gücüm de yeterli ve parayı da sen zırnık yok dersen dahi ben 5 sene sonra ödeme başlayacak, benim Cumhurbaşkanlığımda ödemesi başlayacak şekilde uluslararası alandan bulabilirim. Şimdi burada ayrıntılarına girmiyorum. İşte ona operasyon olarak işte hemşire nasıl gidecek de bilmem çanta nasıl olacak girmiyorum. Bunu teknik olarak gayet kolay bir şekilde düzenleyebiliriz. Sevgili dostlar, benim için Türkiye insanının hayatı çok önemli. Ve ben bu bahsettiğim 5.6 milyar doları organize edip şu bahsettiğim işleri organize edemeyecek bir hükümet tarafından yönetilmek istemiyorum. Bu nedenle burada Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve hükümetine çağrım şudur arkadaşlar.
Şu anlattığımı elinize kağıt kalem alın, yapın ve uygulayın. Uygulamayacaksanız istifa edin. İstifa etmeyecekseniz deyin ki ya bizim Cumhurbaşkanı adayımız var. Biz ona şimdi geçici bir yetki veriyoruz 6 aylık. Şu memleketi Covid'den kurtarsın ki hepimiz hem şu maskeleri atalım, sokaklara çıkalım, çoluğumuzun çocuğumuzun yanına gidelim, işimize gücümüze bakalım, ekonomimiz kalkınsın. Bir de her gün 1000 tane cenaze kaldırmayalım. Bakın bunun sonu 500 bin ölüme gidiyor arkadaşlar. Bu rakamı dikkate alın. Türkiye'de 7 bin vaka varken dünya şampiyonluğuna finalde oynayacağız demiştim. Oynadığımızı ve finali de kazandığımızı görüyorsunuz. Söylediğim rakamları, sayıları lütfen ciddiye alın. Ve ülkeyi bu ciddiyette yönetin. Sevgili yurttaşlar, özet. Türkiye bu Covid meselesini kesinlikle çözer. Hesabı ortada. Bu hesabın karşılığında yanlış söylediğim bir şey varsa lütfen söyleyin bana. Yazın, söyleyin, mail atın yanıldığım noktayı. Doğrusunu siz söyleyin ama artık bu kıyameti bitirecek önlemleri alalım. Bu önlemleri alacak ciddiyette bir hükümete sahip olalım. Halkının hayatını önemseyen bir cumhurbaşkanı olsun bu memlekette. Yeteri bilirseniz yeter. İşte öneri son derece açık, hesap son derece basit. Mail adresim ekip@serdarsavaş.org. Hesabı olan, kitabı olan, hükümet yetkilisi, bilim kurulu üyesi, cumhurbaşkanlığı filancası, her kimse emrinize amadeyim kardeşim. Gelin bunu bitirelim. Ben bir muhalifim. Muhalif demek ne demek? Hükümetin yaptıklarını beğenmiyorum demek. Ama ben bir muhalif olarak bugüne kadar hükümetin yaptığını beğenmediğim her şeyin doğrusunun ne olduğunu söyledim. Hatta önce doğrusunu söyledim, sonra eleştirdim. Önce evde kal, sürveyans test dedim. Önce YKS yapılmamalıdır dedim. Önce bireysel risk yönetimi yapılmalıdır dedim. Vesaire vesaire vesaire. Hep önce ne yapılması gerektiğini söyledim, sonra eleştirdim. Bakın yine ne yapılması gerektiğini önden söylüyorum. Çok basit, ilkokul 3 seviyesinde anlat. Bunu yerine getirmezsiniz. Ben de muhalifim. Değil mi? Peki. Ben şimdi yayının bu kısmını kaydediyorum. Sonra sizlerin yorumlarını ve gelecek olan soruları cevaplamak üzere yayına devam edeceğim. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın şimdi.